Şimdi seçime gidiyor Amerika ve kavga büyümeye başladı. Bugün biz ana habere girerken önemli bir açıklama geldi. Amerikan Temsilciler Meclisi Başkanı McCarthy'den. Amerikan Başkanı Biden hakkında soruşturma açılması çağrısında bulundu. Biden'ın görevi kötüye kullandığını öne sürdü.
To open a formal impeachment inquiry.
Bir basın toplantısıyla duyurdu bu kararı McCarthy. Cumhuriyetçilerin Biden hakkında ciddi ve güvenilir iddialar öne sürdüğünü belirtiyor. Komiteye Amerikan Başkanı hakkında görevi kötüye kullanma nedeniyle resmi azil soruşturması açmaları talimatı verdim ifadelerini
You know, so I, I, I think I, I look at it much.
Directing our House committee to open a formal impeachment inquiry.
kullanıyor açıklamasında ki tweet de attı. Ee, yani X attı mı diyeceğiz artık. Biden'ın başkan yardımcılığı döneminde görevi kötüye kullandığını, oğlu Hunter Biden'ın da babasının görevini iş ilişkilerinde imtiyaz elde etmek için kullandığını iddia ediyor. Konuya ilişkin Beyaz Saray'dan yapılan bir açıklama var.
You know, so I, I, I think I, I look at it much.
İlk açıklama.
Directing our House committee to open a formal impeachment inquiry.
E, bu karar aşırı politik nitelendirmesiyle kınanıyor Beyaz Saray'dan. Meclisteki Cumhuriyetçiler başkanı dokuz aydır araştırıyor ve herhangi bir yanlış davranışa dair kanıt bulamadılar ifadeleri de kullanılıyor Beyaz Saray'daki açıklamada. Seçime giderken Amerika'da ortalık karışık. Trump'a bakacaksak zaten Trump'ın bir sürü davası var. Peki dava açılırsa süreç nasıl ilerleyecek? Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Ciner Medya Grubu Amerika temsilcisi Ali Çınar bizi bekliyor. Ee, Ali Çınar, Beyaz Evin önündesin herhalde, öyle görüyorum. Ne oluyor?
Evet Mehmet Akif, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diliyorum. Şu anda Amerikan kamuoyunun medyasının bir numaralı flash haberi Temsilciler Meclisi McCarthy'nin Başkan Biden hakkında azil soruşturması izni verdiği şu anda ana manşetlere düşmüş durumda ve Başkan Biden görevi kötüye kullandığı, bilhassa Obama döneminde başkan yardımcılığı döneminde oğlu Hunter Biden'ın uluslararası işlerinde e, oğluna yardım ettiği ve ailesine özel muamele uyguladığından dolayı e, şu anda bir yolsuzluk ve e, ile ilgili bir ithamı olduğunu belirtebiliriz. Ve e, McCarthy şunu söyledi: Temsilciler Meclisi'ndeki Cumhuriyetçiler açıkçası ciddi ve güvenilir iddialara olduğuna inanıyorlar. O nedenle de e, başkan olarak, Temsilciler Meclisi Başkanı olarak da e, komitede, gözetim ve hesap verilebilir komitesinde Başkan Biden hakkında iddiaların araştırılması, tanıkların çağrılması yönünde böyle bir karar alındığını belirtti. E, Cumhuriyetçilerin uzun zamandır istediği aslında bir adımdı.
Ne olur Ali Çınar? Etkisi ne olur? Ne işe yarar? Yani Cumhuriyetçiler istiyor diyelim. En, en kötü senaryo nedir yani?
Şimdi Mehmet Akif, hatırlanacağı üzere eski başkan Trump'ta da e, Temsilciler Meclisi'nde demokratlar o zaman çoğunluktaydı. E, azil edilmesi konusunda oylama yapıldı ve kabul edilmişti. Bu aslında sembolik, yani Amerikan Kongresi ne alt kanatta ne üst kanatta bir Adalet Bakanlığı gibi bir işlevi yok. Yani yargılama bir işlevi yok.
Hı hı.
Sadece sembolik olarak evet Başkan Biden suçludur e, e, iddiasını resmileştirecekler. İlk önce komitede soruşturulacak, komitede oylanacak, daha sonra da genel kurula gelecek ve genel kurulda oylanacak. Baktığımız zaman da Cumhuriyetçiler şu anda zaten çoğunluğu alt kanatta e, temsil ettiği için e, Temsilciler Meclisi'nde bu iddianın resmileşmesi ve onaylanması olur. Ondan sonra da Senato'ya gelecek. Ama Senato'da şu anda elli demokrat, elli cumhuriyetçi koltuk var ve e, aynı dengede olduğu için başkan yardımcısının bir oy hakkı var demokrat. O nedenle de Senato'da e, azil işleminin olması, yani ikinci etapta geçmesi imkansız gibi. Ama Cumhuriyetçiler bu adımıyla hem kamuoyunda bir gündem yaratmış, hem iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde Başkan Biden'a e, yara vermek e, amacıyla da böyle bir adım attı. Ve tabii ki şunu dedi Kevin McCarthy, iddianameler gerçek ise e, bu süreci bilmiyoruz, elde edilecek kanıtlar ve verilerle bu süreç uzun olabilir dedi. Yani ciddi iddialar olursa tabii kendi partisinde de Biden sıkıntıya düşer ama genele baktığımızda e, bunun bir sembolik adım olduğunu belirtmekte fayda var Mehmet Akif.
Yani aslında Trump bir taraftan yargılanıyor. İşte Cumhuriyetçiler herhalde onun intikamı olarak sembolik de olsa böyle bir süreç başlattılar. Psikolojik bir savaş var. Ama diyelim Trump seçilirse tekrar Amerikan başkanı, biz Biden'ın yargılandığı süreçlerle falan da karşılaşır mıyız?
Tabii kongrede seçimlerin ne olacağına da bağlı ama Adalet Bakanlığı soruşturmalar açabilir ama şu anda Biden hakkında ciddi iddialar yok. Yani Trump kendi atacağı bir Adalet Bakanı da olsa da ne iddialarla gelecek buna bakmak lazım ama ilk etapta kongrede tabii bu deliller, iddialar, dediğin gibi psikolojik savaş da var. İki tarafta da bilhassa suçlamalar havada uçuşuyor. Çok enteresan bir iki bin yirmi dört başkanlık seçimine gidiyoruz. Trump-Biden arasında olacak gibi görünüyor Mehmet Akif.
Ali Çınar, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar. Evet, Beyaz Saray'daki durumu Ali Çınar bizle paylaştı efendim.